Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba bayisi, arabalarla bir garaj oluşturacağız. Yani araba bayisi garaj oluşturacağız derken işte arkadaşlar arabalar, ben niye anlatamıyorum? İşte arkadaşlar bugün bir galeri kuruyoruz. İşte galeri kuruyoruz diyelim. Buranın üst katı var. Ve burada Lamborghini var, çok pahalı ya. Ben dedim bu videonu niye çekmiyorum dedim. Oha. Benim normalde 42 bin mi varmış? Ben yeni öğreniyorum ya. Arkadaşlar o zaman benim şu an 40 binim kaldı. 40 binim var. Gideyim birazcık böyle araba süreyim böyle para kazanayım arkadaşlar. Ondan sonra geleyim. Şuradan bu arabayı alayım. Bayağı da güzel. Evet şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar arabalardan bu var. Bakın şu, şu ve şu var. Ben bunu kullanacağım. Çünkü en hızlısı gerçekten o. Yani 145'te falan gidiyor en fazla. Evet hemen gidiyor. Gitmeye başlayalım. Aracı oluştur de. Ya mor niye geliyor ya? Çok saçma bir renk geldi. Ben kız mıyım? Bana kız mı demek sana? Bana kız mı diyorsunuz ya? Oyun. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü billahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 145'te gitmiyor muydun ya sen? Oh, bismillah. Çarptım ya. Bu. Bak lan ne oldu? Geri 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 geri. Tamam. Şimdi buradan git. Hoppa tamam. Anla. Olmadığı yerden gidiyorum. Ha, buradan sonra şey oldu. Buradan sonra geri dönmek ne biliyor musunuz? Allah. Ulan geri gidiyor manca ya. Bir çekil. Ya araba bir lan. Lan Volkswagen bak beni sinir etme. Çekil ya. Allah'ım ya. Volkswagen'e bakın arkadaşlar, beni sürekli. Bizim elimiz şu an Ford. Mini Cooper mı alsaydık ya? Tıs. Yo. Ford daha iyi bence. Şimdi koş. Bun, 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 bun. Anam oradan gidecektik. Aşırı. Buradan gireceğiz. Buradan gireceğiz. Tamam. Şu laciverti bir tanıdım.
Dur ya. Abi bir dur. Şuraya geçmem lazım. Hı. Tamam. Şöyle ha şöyle. Ha. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber gidiyor. Oğlum ben tam da kendi yerime geldim. Bura benim mi lan? Bura benim galiba. Hop. İlla. İnemedim. Hı. Tam da göremedim benim mi değil mi? Benim değil lan. Yok be. Benim olmadı. Bulamadığım için ne yapacağız arkadaşlar size söyleyeyim mi? Koşacaksınız, koşacaksınız. Bir tane boş yer bulacaksınız, tamam mı böyle? Sonra buraya böyle geldiniz, Taycan al diyeceksiniz. Zaten otomatikten sizin yerinizi buraya veriyor. Niye vermedi şimdi? Versene lan yerimi. Arkadaşlar öyle oluyor ama ben bilmiyorum vallahi. Öyle oluyordu, ben öyle biliyorum. Şimdi oldu mu yok. Ne oluyor la buraya? Bir dakika la, arabayla gideyim bari. Oh, sonunda güzel bir renk verdin ya. Sonunda arkadaşlar güzel bir renk verdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ben bu Heh, burası benim. Şura şura. Tamam. İniyorum. Hoppa. Koş. Evet. 50 binimiz oldu. Artık o arabayı açmak istiyor. Gel buraya. Buraya gel. Uy, bu arabayı çok merak ettim. Gelin oradan birazcık da şuradan modifiye edelim. Buradan modifiye edilebiliyor da çünkü. Ondan diyorum. Aracları güçlendi. Değerleri arttı. Ne yazıyor hiç? Dur, hangisi açıldı bende? Nerede o? Ya göremiyorum. La, niye çıktı? Heh, tamam. İşte şimdi gel. Ne şu? Tamam. Gel. Of, 20 bin istiyor. Yemek çok pahalı. Kendisi 50 bin. Neredeyse kendini senin yarısı kadar. Kendi yarısının 5 azı. Of, kaçta gidiyordur? Ben çok merak ettim. Hadi söyleyelim arkadaşlar. Ben bunu kaçta gittiğini çok merak ediyorum. Nerede? Aha, tamam. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Ondan kusura bakmayın. İçeride yemek yapıyorlar.
Hop hop çüş. Uy, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Çüş lan, şuradan şuraya gittim 2 dakika 3000 verdi ya. Çüş. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bura benim mi? Aynen. Çok iyi gidiyor arkadaşlar ya. Burada bir drift. Drift atıyorum. Drift yapmayın arkadaşlar. La dur şu büyük, büyük tabelayı alayım. İn, in bir arabada. Büyük bir tabelayı alayım. Dur. Tamam. Büyük tabelayı alayım. Bindim arabaya. Bin. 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 He, tamam. Evet. He ya. Şey koltuğuna binmiş. <laughs> Tamam, şimdi sürebiliyorum. Bak. Mini Cooper. Abi bu çok hızlı ya. Drift atabiliyorum. Ha. Driftlik ya bu araba artık. Bu araba bir driftlik. Dur bakayım tabela nasıl. İn. Bu niye soru işareti? Neyse. İn bakayım arabadan, büyük tabela nasıl. Tamam gel. Üf, araçlar yazıyor. Güzel. Üst kattan birazcık bir şeyler yapalım. Ama birazcık araba birazcık gitmemiz gerekiyor arabayla. O yüzden bakayım. Ya mor niye veriyorum? <laughs> Keşke o mavi kullansaydım oradayken o ya. Niye orada? Allah'ım sen çık. Allah'ım sen. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yolumuzu açık et ya Rabbim. Ne diyorum ben ya? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Burada yarış yeri var ya. Dur gelin arkadaşlar şu yarış yerine gidelim. Burada yarış yeri var, çok güzel. Ben bir kere denedim, bayağı iyi yani, para da kazandırıyor. Yarışa gidiyorum. Tek başıma yarışacağım ama. Vallahi bismillah. La dur geri git.
Lan yarış lan başlamadı da. Geri git, geri daha var. Daha saniyeler var. Hı. En önde başlayacağım. Arkadaşlar şimdi bu çok önemli. Bir tur mu atalım yoksa iki tur yeter bence. Hatta bir tur. Bir tur yeter. Bir iki tur yeter. Bir iki tur yeter. Hatta bir tur yeter arkadaşlar. Bir tur atıp geçelim. Go! Şu an en hızlı benim galiba. Hiç kimse çünkü yok yarışta. Tek başıma yarışıyorum. Zamanla yarışıyorum. Bakın ya bıp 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 bıp. Ben bu arada profesyonel oldum. Dedim ki ben niye bunun videosunu çekmiyorum. Sonra dedim videosunu çekeyim. Mükemmel olur dedim. Ulan yürü. Ulan. Arkadaşlar video konuk çağırmamı istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Video kimleri kimleri çağırırım bak. Bak. Baya bak. Bak kuzenlerim falan çağırabilirim. Arkadaşımı da çağırırım. Bir tane var. Yusuf'u tanıyor herkes zaten. İkinci tur. Tamam, ikinci turda atalım. Hadi bakayım. 171'de gidiyor ya. Araba çılgın ya. Normal bizim arabamız bu kadar gidiyor. Tofaş 160'tan, Tofaş en fazla 140 gidebiliyor. Evet, biz bu turdan sonra yeter. Bu arabayı modifiye edeceğim.